Arkadaşlar şunu net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Yeni premium sandıkta hangi yükseltilebilir silahın geleceği henüz belli değil. Birçok video paylaşılmış, işte Godzilla AVM gelebilir ya da İmparator İhtişamı M4 gelebilir veya Mehtaplı Gece Kar 98. Bunların haricinde birkaç tane daha silah deseni de vardı ama bunların paylaşılmasının sebebi sadece tahmini olarak paylaşılmış. Lütfen şunu da yanlış anlamayın. Hani tahmini olarak paylaşılan desenler var ya, çok yüksek ihtimalle gelecek olan desenler diye değil. Sadece tahmini olarak belki bu silah deseni gelebilir diye paylaşılmış çoğunlukla. Şunu da sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Yeni premium sandıkta hangi yükseltilebilir silahın geleceğinin kesin olarak belli olacağı zamanda Mart ayının ilk haftası içerisinde belli olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer daha erken belli olursa yine zaten sizlere hızlı bir şekilde paylaşımını yaparız. Sizler yeni premium sandıkta hangi silah deseninin gelmesini isterdiniz?